Muhakemat 3. makale 1. maksat 13. Ey birader, şu vehim i'tikat tarikiyle olmazsa da vesvese cihetiyle bazen müminlere musallat oluyor. İşte vacibil vücudu mümkinata kıyas etmek kıyası ma'al farıktır. Mezkür vehmi batıl ile muhakeme etmek hatayı mahzdır. İşte şu hatayı bi edebane ve şu vehmi batılın neticeyi seyyiyesidir ki tabiiyyun esbabı müessiri hakiki olduklarına ve mu'tezile hayvanları ef'ali ihtiyariyelerine halik olduklarına ve hukema cüz'iyatta ilmi ilahinin nefyine ve mecusiler halk-ı şer başkasının eseri olduğuna itikat ettiler. Güya onlarca sani' o kadar azametiyle beraber nasıl şöyle umuru hasise ve cüz'iyeye tenezzül edip iştigal etsin. Yuh, yuf onların akıllarına ki şöyle bir vehmi batılın hükmüne esir oldular. Ey birader, şu vehim i'tikat tarikiyle olmasa da vesvese cihetiyle bazen müminlere musallat oluyor. Sebeplerin yaratma konusunda etkili olduğu düşüncesi tabiatperestlerde inanç şeklinde yerleşmiş ve karar kılmış iken aynı düşünce bazen müminlerde vehim ve vesvese şeklinde kendini gösterebiliyor. Yani mümin kalbi ile bu batıl düşünceleri asla kabul etmiyor ama aklına ve zihnine istem dışı bir şekilde musallat olabiliyor. Mesela elma yıllardır hep ağaçta bitiyor. İnsanlar buna çok alıştığı için bazen felsefe ve şeytanın da yardımı ile acaba elmayı ağaç mı yaratıyor şeklinde müminlerin zihninde vehimler belirebiliyor. Bu vehimleri yenebilmek için imanımızı, ilmimizi ve tefekkürümüzü kuvvetlendirmemiz icap ediyor.